Beşiktaş'tan Galatasaray'a bir transfer çalımı daha. Herkes Gedson Fernandes derken büyük sürpriz Beşiktaş'tan transfer hamleleri art arda gelmeye devam ediyor. Siyah beyazlılar ezeli rakibi Galatasaray'ın transferi için uğraş verdiği yıldız futbolcuyu renklerine bağlamak için girişimlere başladı. İşte son dakika gelişmelerinin ayrıntıları. Beşiktaş'ta transfer taarruzu sürüyor. Yıldız isimleri kadrosuna katan Beşiktaş yönetimi eksik görülen bölgelere takviye yapmak için yoğun mesai harcıyor. Teknik direktör Sergen Yalçın daha önce yapmış olduğu açıklamasında birkaç takviye yapabileceklerinin sinyallerini vermiş ve stoper ile merkez orta saha bölgesine transfer yapmayı planladıklarını belirtmişti. Beşiktaş As Başkanı Emre Koca da Gaziantep maçının öncesinde yaptığı transfer açıklamasında transfer noktasında da belirtiyoruz, zaten eksik gördüğümüz bölgeler olursa oralara da takviyeler yapılabilir. İsimlere girmek doğru değil çünkü devam eden süreçler var. İsim özelinde bir şey söylemeyelim ama bir iki transfer noktasında çalışıyoruz. Biz saha içinde kalıp sahaya odaklanmak istiyoruz. Saha dışı olaylarla çok fazla uğraşmayacağız şeklinde konuşmuş.